Bu seferki ruh, Yağmur Ormanı'nın ikinci haritasının solundaki tepe noktasında bulunuyor. Anısını canlandırdıktan sonra yürüyüş hareketini kazanacaksınız. Bu saç modeli, maceracı bir hava veriyor. Genel tasarımı oldukça şık, aksesuarlarla birlikte kullanıldığında herhangi bir model iç içe geçme sorunu yaşanmıyor. Ayrıca her türlü kıyafet ve pelerinle kolayca uyum sağlıyor. Kişisel önerim, Aurora sezonu pantolonuyla özellikle çok uyumlu. Boyanabilen kısım saç bandıdır. Bu meşale, enerji yenileme işlevine sahip ve ateş çanağına göre daha hızlı enerji yeniliyor. Duvara yerleştirildiğinde enerji dolum hızı daha da artıyor, kesinlikle takas etmeye değer. Ama ekmek yapmak istiyorsanız, yine de ateş çanağını kullanmanız gerek. Bu maske sanki biriyle kavga etmiş gibi görünüyor. Ama genel tasarımı oldukça özel, çeşitli saç modelleriyle uyumlu ve genelde model geçişi sorunu yaşanmıyor.